Excel'de yazmış olduğumuz formüllerden birinin sonucunun istediğimiz bir değere gelmesini sağlayabiliriz. Bunun için formül çözümleme yapacağız. Ya da şuradan veriden durum çözümlemesinden diğer ismiyle hedef arayı öğreneceğiz. Hemen hedef aramızı seçelim. İstediğim nedir? Şimdi tablomu incelediğimde mesela yazılım müdürünün net maaşı 3900 liraymış. Merak ediyorum bunun primi atıyorum 2000 lira olsaydı maaşı neye gelirdi? Şimdi hedef arada ayarlanacak hücre neresi? Primin, yani şurada hemen seçiyorum E8'in olduğu yer. Ne demiştik? 2000 lira vermek istiyorum prim. 2000 liralık primi olsaydı maaşı ne olacaktı onu merak ediyorum. Değişen hücrem şurası ya da 2000 liralık prim alabilmesi için maaşının ne kadar olması gerekiyordu? Böyle çok daha doğru oldu. Hemen bakıyoruz. Sonucu buldu. Burada yazıyor. E8 hücresiyle hedef arama bir çözüm buldu. Hedef değer 2000. Geçerli değer sonucun 2000 lira olması. Yani değişen değer orasıydı. Tamama bastığımda yazılım müdürünün maaşının 6667 lira olması gerekiyor ki 2000 liralık prime ulaşsın. Sonuçta net maaşı da şu kadar oluyormuş. Başka bir örnek daha yapalım. Hemen bunu eski haline getireyim. Mesela bununki 3000'di. Evet. Şimdi tekrar gelelim. Veriden durum çözümlemesi. Buradan hedef arayı seçeceğiz. Durum çözümlemesi, formül çözümlemesi eski isimleri. Ayarlanacak hücre. Mesela bu sefer diyelim ki net maaşı 3900 lira, 4000 lira olsun. Net maaşının 4000 lira olabilmesi için maaşa ne vermeliydim? Burası F8. Bunun ne olmasını istiyorum? Sonuçta ne çıksın bu F8? 4000 lira. Peki bu F8'i değişebilmesi için maaşının ne kadar olması gerekiyordu? Tamama bakalım. Maaşının 3077 lira olması gerekiyormuş ki net maaşımız 4000 lira olsun. Ben bu kişiye net maaş olarak 4000 lira. Primi de nasıl yaptığımızı gösterelim hemen. Burada çalışan yazıyorsa D8 hücresini, yani maaşı %15 ile Prim olayı. Çalışanın haricinde diğer kalan kısmımız nedir? Müdür. Müdür yazıyor olduğunda da kaçla almış? %30'la çarpmış. Burada değişen değerim prim. Çözümlemede hedef ararken ayarlanacak hücrede mutlaka formül olması gerekiyor. Hücrede formül olması gerekiyor. Sonuç hücre dediği benim istediğim sonuç değişecek. Bu sonuç neye bağlı olarak değişecek? Maaşa göre. Maaşta da değişecek hücrede de mutlaka değer yazması gerekiyor. Formül olursa sonucu değiştiremeyecek, formülü değiştiremeyecek. Ayarlanan hücrede de formül olmasaydı eğer oradaki değeri değiştiremeyecekti. Neyle neyi çarpsın ya da neyi azaltsın gibi düşünürsek buna dikkat etmemiz gerekiyor. Tekrar edelim. Diyorum ki burası 3000 lira. Geliyorum. Durum çözümlemesi, hedef ara. Ayarlanacak hücre nedir? Prim. Primde formül var. Primde formül olduğu için o formülü düzenleme yoluna gidecek. Formül 1000 lira olsun diyorum düz hesap kazandığı prim. 1000 lira prim kazanabilmesi için şurada değer olması gerekiyor mutlaka. Değişecek hücrede bir formülün olmaması gerekiyor. Buradaki 3000 liranın kaç para yazılması gerekiyordu ki 1000 liralık prim kazanabilsin. Tamama bastığımızda 1000 liralık prim kazanabilmesi için maaşının 3333 lira olması gerekiyormuş. Net maaş, tabi bunlarda yapılan işlemlerde net maaşı. Net maaşta da formül olduğu için onu değiştirebildim. Ya net maaşa göre ya da prime göre maaş kısmını değiştirebiliyorum. Çünkü bunların ikisinde formül var. Sadece maaşta sabit bir değer var. Veri çözümlemesi yaparken buna dikkat ediyoruz. Formül çözümlemede hedef ara. Hedefi de nerede arayacak? Değer kısmında. Umarım anlaşılmıştır.